Değerli basın mensupları, ekonomiyi düzeltmede bir türlü başarılı olamayan AKP iktidarı ilk önce tasarruf genelgesi yayınladı. Bunda başarılı olamayınca da sigorta borçlarını gündeme getirerek belediyelerimizi zor durumlarda bırakmaya çalıştılar. Bunda da başarılı olamayınca bu sefer de AKP Genel Başkanı'nın yaptığı son açıklamalar doğrultusunda İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, İzmir ve Şişli belediyelerimizin hesaplarını sigorta borçları nedeniyle bloke ederek haciz işlemlerini başlatmışlardır. Bu şu anlama geliyor. Belediyelerimiz borçlarını ödemediği takdirde veya borçlarıyla ilgili bir ödeme takvimi üzerinde anlaşılmadığı takdirde banka hesaplarındaki parayı kullanamayacaklar. Buna bağlı olarak da belediyelerimiz personel maaşları dahil hiçbir ödeme yapamayacakları anlamına gelmektedir. Ekonomiyi bir türlü düzeltemeyen AK Parti iktidarı bu yola başvurarak belediyelerimizi zor durumda bırakmak ve halkımıza hizmet yapamaz hale getirmektir. Ama bunda da başarılı olamayacaklardır. Belediyelerimiz halkın desteğiyle bu zorlukları aşacakları gibi borçlarını da ödeyeceklerdir. Hem de halkımıza hizmet etmeye devam edeceklerdir. İnanıyorum ki halkımız seçimlerde iktidarı sirkeleyecektir ve gerekli dersi sandıklarda vereceklerdir. Buradan bu tavrı nedeniyle iktidarı kınıyoruz. Değerli basın mensupları, ikinci bir olayımız da geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Milletvekili Ünal Karaman ve yanındakileriyle Pertek ilçemize gelerek kutsal saydığımız dağ keçilerinden 2 adet öldürmüş olduğunu ve bunun neticesinde de para cezasıyla cezalandırılmış olduğunu öğrenmiş bulunmaktayız. Ünal Karaman milletvekilidir. Dağ keçilerin bu yörede kutsal sayıldığını bilmemesi mümkün değildir. Bu olay ilimiz bazında büyük öfke ve hayal kırıklığı yaratmıştır. Dağ keçileri bölgemizin zenginliğidir ve kutsal görülmektedir. İlimizde hiçbir insan dağ keçilerine zarar vermediği gibi tam aksine korumaktadır. Ayrıca dağ keçileri devletimizin koruma altındadır. Devletin koruması altında bulunan dağ keçilerinin avlanmasını kabul etmemiz mümkün değildir. Dağ keçileri bölgemizin doğal zenginliği olduğu gibi Alevi inanınca kutsal sayılmaktadır ve doğanın bir emaneti olarak görülmektedir. Bu keçileri avlamak bölge halkının inançlarına saygısızlıktan başka bir şey değildir. Meclis çatısı altında halkımızı temsil eden milletvekillerinden doğayı ve inanç değerlerini koruması konusunda örnek bir tutum sergilemesi gerekirken maalesef aksini yapmasını kabul etmemiz mümkün değildir. Ünal Karaman inançlarımıza saygısızlık yaptığı için derhal Tunceli halkından özür dilemesini ve istifa etmesini bekliyoruz. Saygılarımla Kemal Özcan, Tunceli Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı.